Neler geldi.
Merhaba arkadaşlar, ben Emolaynz GT. Bugün Growbit'teyiz. 250 TL bakiyemiz var. Yanında Hüso var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Emir.
Bugün hangi oyunda başladık Hüso?
Kanka bir Mines başladık ya.
Tamam, 10 TL. Kaçmayın.
Kanka
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
bir mine direkt.
Tamamdır, söyle.
Always bir mine always.
Tamamdır.
Kanka şimdi artı yapıyorsun. Benim klasik taktik. Yap artıını abi.
Tamamdır.
Sağ üstü fulle.
Oo.
Full abi. Vay be. Aa iki mine açmışsın oğlum, olmaz.
Enti enti. Allah, bir mayına indirdim ben. Bir mayın şu an. Niye böyle oldu? Hadi bir 10 daha basalım, söyle. Bir daha artı yapayım mı?
Kanka ortadan çizgi çeksene be. Çek bir ortadan çizgiyi.
Şöyle mi?
Aynen çek oradan. Çek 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 çek. Sağ tarafı fulle. Full.
Ah be.
Ah be.
Ne yaptık? Bir tane daha attık. Başka oyuna geçeriz. Tık tık böyle bir deneyeyim. Ah. Ne yaptık? Ne geçelim?
Kanka bir coin flip patladı ya.
Aynen öyle. 10 attık. Yazımı tura mı?
Tura.
Tamam. Create game bot attım. Güzel.
İşte bu.
920 daha atalım. Yazımı tura mı yine? Benim aklımda yazı var ama.
Sen seç, sen seç. Aynen yaz yapıştır.
Yazı yapıştırdım. Ah be.
Ah be. Neyse olur öyle.
Enti. Benim aklımda efendim?
Kanka bir reme bastın mı reme? Reme 20 TL.
Aynen, ben de reme diyecektim. 10 basalım ya.
Okey.
Arttırırız yavaş yavaş. Aa, çok güzel.
Oha. Çok iyi.
10 da attık. 4.
Enti.
Güzel, 7 attık.
Bastın 20 20 20. Dinle beni 20.
20 bastık, tamamdır.
Hayır. Ah be.
Bir 20 daha basalım. Bundan sonra lose streak yedik.
Ah.
Bu sefer win. Aynen öyle. Aa, 0 yedik.
<laughs>
<laughs>
Olur öyle boşver.
9. Güzel.
Helal.
Yediği kadar yedi ya.
Enti.
Benim aklımda Towers var. 10 bastım. Easy'de takatlayacağımı düşünüyorum. 4. Aa, tekte patladı. 4 2 3 1 4.
Ben söyleyeyim mi bir kere de?
Ah be. Tamamdır.
1, 2, 1, 4.
Be.
Ah be.
Bir tane daha bastım, son olsun. Ne yaptık? Slide geçelim ya. 50-50 basmayı düşünüyorum. Güzel oyun. Tutturursak tabii. Kırmızı attı bence. Toparladık. Başka oyuna geçeriz. Ah be. Kaldı 80 TL. Hangi oyuna geçtik?
Kanka bir Minus açsana tekrar ya. Ben Minus'ta yapacağım. Kazanacağımızı düşünüyorum.
Tamam, kaç bastık?
Kanka bir 15 bas.
Tamam.
Tek main. Çek kanka artıyı. Bu sefer katlatacağım. Sağ altı fulle kanka.
Güzel. Şurası.
Aynen öyle. Sol üstü fulle.
Güzel.
Sol altı L şeklinde fulle. Aynen öyle. Sağ üstü fulle şimdi.
Ah be.
Hayır be.
15'te ben attım.
Enti.
Şunu deneyeceğim ya. Tutar inşallah.
Tuttu herhalde.
Tuttu ya.
Hadi. Çekelim bence.
Sağda fullledim, çektim. Güzel. Betimiz arttı.
Helal.
Yine ne yapalım? Artı mı çekelim? Çektik artı.
Olabilir kanka. Arada mikrofon sesi vermiyor.
Yok bir şey olmaz. No problem. Ne yaptık bunu?
Sol üstü fulle kanka.
Tamamdır. Ah be.
Hayır ya.
Hiç oynamadığımız ne var?
Dice kanka, dice direkt.
Nice. 5-5 farmlatacak bir oyun ya. Ters mi düz mü?
Düz.
Tamam, bastım. Çok high atıyor ya. Ah. Bir de Plinko deneyelim. Belliye kadar bastık. <sighs> Deneyelim. Ben high'a çekmeyi unutmuşum. High'dan atsa aslında çok güzel olur.
Yani cashback atıyor. Tutsa böyle bir 8x, 24x. Ay
Kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Vallah dostlarım efendi.
123x. Çok iyi.
Oy kanka çok iyiydi.
Bu Plinko neymiş be?
Gerçekten çok iyiydi.
Bayağı güzeldi. Bayağı bayağı iyiydi.
Evet.
<laughs> Aklında case'lere geçelim mi?
Çok iyi verdi. Geç geç kanka, yapıştır.
Tamam. Aklında ne var?
Aşağılara in kanka. Crown kasa var ya kanka, onu bir açsana ya.
Açayım. Kaç tane?
Bir tane aç.
Bir tane açtım. Ah be. Bayağı düşükmüş şeyleri de, şansı da.
Ama Growbit olmuyor böyle ya.
Vallahi. Benim bildiğim bir Anubis vardı. Şu çok güzel çıksa var ya. Önceki videoda çıkmıştı. Dörtlü bastım bir tane.
Yapıştır. Kasaları çok iyi buranın ya.
Bayağı. Ödeyince ödüyor.
Aynen öyle.
150 DL var. Buradan bir tane deneyelim. <laughs> Gözüme çarptı. Hızlı hızlı atsak. Başka ne var? Hearts deneyelim mi? Olmazsa hızlı olun.
Deneyelim.
%5.
Kanka 4 denemeyelim bence. 2.
2 mi?
2.
Okey.
Aynen öyle. Bir sana bir bana.
Hızlı hızlı atalım, deneyelim.
Aynen öyle. Yapıştır.
Yani ödemiyor. Var mı başka aklında? Son kasayı deneyelim, çıkalım.
Kanka bir kere bir Golden Boy açsana. Bir Golden Boy. Aynen öyle.
Çok güzel şansları ya. %10.
Bir kısa var ya.
Yavaş atacağım bunu.
Enti.
Yani. 65'te ne yaptık? RM'ye döndük mü?
Olur.
Tamamdır. 10 attım. Lose attığımızı geri alacağız bence ya. Güzel, yavaş yavaş gösteriyor. Bir attık. 2x'e çektim. Güzel.
Helal.
5'e düşelim. Lose streak'ten sonra bir win alsak çok iyi olur. Güzel ya.
Kanka bir 20 bassana be. Çok çok içimden şey oldu.
20 mi? Tamamdır.
Aynen.
Çok iyi.
Helal. Çok iyi.
Bayağı iyi. Ne yaptık? Devam mı? Yoksa değişelim mi?
Kanka Reme ödüyor. Reme'den devam ya. Bir 5 tur daha çevirelim.
Bayağı win attı. Bence duz bundan sonra.
Bir dene. Blues olursa çıkalım.
Ay çok güzel.
Win. Güzel. Bir 5 daha, bir 5 daha yapıştır.
Ay sıfır attık. Acayip. Kaybettiğimizi geri aldık neredeyse.
Helal.
Bir 10 basalım.
Aynen öyle yapıştır. Tam ben diyecektim.
Çok güzel.
Helal. Çok iyi lan.
Acayip RMS ya.
Kanka 15-15 bassın. Ne diyorsun? 15 15.
Bayağı loot. Bayağı winledik.
Sen güven bana.
15-15 bastık, tamamdır. Ay çok güzel. 3x.
Bir 15 daha yapıştır.
Tamamdır.
Ah be kanka şu çok, ama çok iyi win streak yaptık ha.
Çok güzel. Kaç kere attık? 0 2 kere attık.
İyiydi iyiydi bu.
5 de attık.
130'a düşene kadar Reme kanka. Sonra Plinko.
Bence de ya. Çok güzel Plinko.
Aynen öyle.
Low atmaya başladık. Bir low sonra win mi acaba? Aynen. Öyle bir düşündüm. Çok iyi.
Çok iyi.
150'ye çıksak değişsek oyun aslında çok iyi olur.
Win.
Ah be. 0 yedik.
Enti enti. Bir 10 dene kanka. Lose'larsak çıkalım.
Tamamdır. Denedik 6. Çok iyi.
Helal. Tamam 150 oldu çıkalım.
Şimdi
Kanka benim için bir Mines'a girer misin? 10 DL.
girerim. Bir mayın.
Gir kanka. Aynen bir mine. Place bet. Kanka şimdi üst tarafı fulle. Aynen full orayı.
Şu taraf mı?
Aynen aynen.
Aynen.
Kutu şeklini şey yapsana. Kenarları fulle.
Ha şöyle.
Aynen öyle. Ortayı fulle. Yani artı şeklinde yap. Aynen.
Şöyle artı şekli.
Aynen.
Çok güzel.
Kanka şimdi.
Cash out atsak yeridir aslında. Denesek mi?
Şurada hissediyorum.
Kanka düşünüyorum şu an ama bence sağ üst köşede ya.
Bura mı? Şuralar tehdit.
Aynen, aynen öyle.
Şuraya ya da şuraya mı? Güzel. Şurada bence ama hala kestiremedim.
Kanka cash out, cash out, cash out. Dinle beni, cash out.
Neredeymiş?
Bak benim dediğim yerde. O, 18 daha gir.
Helal lan. 18 daha tamamdır. Girdik.
Yine aynı şekilde yap kanka. Kenarları fulle.
Ah be, şurada patladı. 0.79 girdik. Bakiyeyi stabil yapalım.
Fulle fulle fulle. Aynen, korkma kanka.
Tamam. Ne yaptık? 3 BGL yapar çıkarız ya. Güzel döndük bugün. Ne girsek ki?
Towers'a girsene kanka.
Kaç girdik?
15.
15.
15.
Betledim.
3 3 4 4 1 2 3 1 2 3. Ah be. 2 3 4 diyecektim de.
Ya tutuyormuş evet.
Olmadı.
Şöyle var aklımda derken. Ah be. 5'ten fullleyeceğim. İnandım. Ah be. 7 birim o.
Düştük 50'ye ya. Kanka bizim risk almamız gerekiyor. 50 DL minus bastık mı peki?
Tamamdır.
50 DL kanka.
Deneyelim.
Yapıştır. Ortadan çek kanka artımızı. Çek kanka artımızı. Çek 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 çek.
Ah be.
Ah be.
50 daha girdik. Benim aklımda X var.
Tamam yapıştır.
Ah be. Hep uçlara geldi.
Ah be. Bak hep böyle oluyor ya. Aynen öyle.
Şöyle yaptık. Şöyle daha. Ne yapalım şimdi?
Kanka altı fullesene. Ah, aşağıyı fulle.
Şuraya mı?
Aynen öyle. Üstü fulle şimdi. Tamam.
Çok güzel. Döndük bakiyeye.
Bir ortaya tıklasana ortaya. Ah be ya oğlum ya. Hep böyle oluyor.
Biliyor musun?
Güzel ya, bugün bayağı oyunu denedik. Nelerin verdiğini nelerin vermediğini gördük. Bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.